Bize içme kola.
Tabii ne olacak? Dakikada bir gol bir.
Gel anneciğim gel.
Hadi.
Evet, Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Deplasmanda, Gaziantep deplasmanında Fenerbahçe bir sıfır
Ne deplasmanı be Fener?
öne geçiyor.
Nerede oynanıyor? Gaziantep'te mi maç? Ya yapma şu hareketi ya.
Ama normal ya.
Aa! Gerizekalı.
Ne olacak ki?
Aa, Kadıköy'deymiş, pardon, maç Kadıköy'deymiş.
Kadıköy'de değil canım, nerede Kadıköy'de? Sana bir şey söyleyeyim mi Cengizhan?
Antep'te maç, Antep.
Ee, Fenerbahçe Gaziantep'i de yenemiyorsa zaten bizimle aşık atamaz oğlum.
Hiç. <laughs>
Diyorsun.
Yani öyle ya.
Allah, evet öyle tabii. Allah Allah.
Ama bu Süper Lig'deki bu Süper Lig'deki bahis oynayan hakemlerden dolayı aşık atamayabiliriz.
Sanki Antep şey, re, sanki Real Madrid'de oynuyor. Ya bırak o ayakları ya. Ya hadi gidin işinize manyaklar.
Hiç alakası yok.
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz. Mümtaz Reis sen söyle ya, hoş geldiler mi?
Ya sen, sen söyleyeceksin onu, ben de.
Tamam, sen söyledim işte, devam et.
Dakika bir gol bir. <laughs> Ama haftaya Kanarya kuşu yaralı kartalı yener.
Haftaya Fenerbahçe maçı var, ben oraya gidiyorum ya.
Bence. Ben yok hiç gitme, yenileceksin çünkü.
Ne canım sen de.
Tabii yenileceksin kesin ya.
Fenerbahçe yener bizi?
Hayır be, Fenerbahçe yen, yenilsin be, sen de bir alemsin.
Kesin ya kesin. Ya yener. Ben de yenilsin diyorum.
Maç Kadıköy'de değil ki. Kadıköy'de değil maç.
Yener.
İnönü'de maç.
Yener. Beşiktaş top oynamıyor. Fener sizden daha iyi.
Bu arada arkadaşlar tekrar bir hatırlatma yapalım. Federasyonun Hacı Osmanoğlu'nun açıklamasıyla üç yüz yetmiş bir hakem bahis oynadığı açıklandı resmi olarak. Aktif olarak yüz elli bir tanesi oynuyormuş. Yani bunların belli olduğu, netleştiği bir lig nasıl devam edebilir? Bizim hep
Acaba bu hakemde var mı bunların içinde? Yüzde yüz sarı kart göstermedi Fener'e. Yüzde yüz.
şimdi bak, ha çok güzel bir şey değindin.
Evet. Acaba bu da var mı?
Hep bu saatten sonra hep şaibe olacak.
Olacak.
Lig şu anda bence devam edecekse yabancı hakem yüzde yüz gelmeli. Bak bu saatten sonra artık baba sen de istemiyorum deme.
Ya daha önce yapacaktı bunları.
Yabancı hakem gelsin abi, gelsin, yeter artık.
Ortalığı karıştırdı şu anda ortada. Ya sezon sonunda yapacak ya sezon başında yapacak. Sezonun ortasında olmaz.
Böyle lig falan gitmez. Biz şu anda futboldan zevk almıyoruz. Öyle izliyoruz yani.
Ya şimdi at.
Ne olacağını merak et, etmiyoruz da çünkü ne olacağını da biliyoruz. Öyle izliyoruz. Tuttuğumuz için. Sen Fener'i tutuyorsun, ben Beşiktaş tutuyorum, o Galatasaray tutuyor. Öyle izliyoruz ama ne olacağını biliyoruz yani. Mesela Fenerbahçe'nin şampiyon olamayacağı belli. on beş yıldır <laughs> olamıyor zaten. Haftaya Allah nasip ederse Beşiktaş-Fenerbahçe maçını yine önde izleyeceğim. İki kanaldan da video gelecek. Stat vlogunu kaçırmayın. Mümtaz Reis kanalından da gelecek. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben Beşiktaş'ın maçı kazanacağını, çünkü derbiler farklı oluyor. Yoksa Fenerbahçe bizden daha iyi. Bakma yani aman kazanacağız falan demiyorum. Ama Fenerbahçe bence kaybedecek.
Şey
Tedesco da gidecek. Bak dediğimi unutmayın.
Ama iki tane vereceğim.
Bir tane daha. Antibiyotik bu be. İlaç. Doğal ilaç.
Terlemen ondanmış.
Neden?
Tansiyonu yükselmişsen bir şey tetikliyor.
Gol. Fenerbahçe ikiye attı En-Nesyri.
E tabii canım, gayet doğal ya. Allah Allah.
En-Nesyri.
Bunlar normal şeyler ya.
En-Nesyri. Fenerbahçe iki yüz elli milyon euroluk takım.
Ya tabii canım, rahat rahat yapması.
Gaziantep onun ayarında bile değil. Rahat rahat kazanması lazım.
Evet. Evet öyle.
Ama Fenerbahçe kaybedince sen iki yüz elli milyon euroluk takımsın. Nasıl kaybediyorsun bu takıma?
Evet doğru. Teknik heyetin hatasından kaybederse kaybeder.
Baba her maçta peki paraya göre mi yapacağım bu işi?
Kardeşim Galatasaray'la Galatasaray'la Fener bu ligin üstüne çıktı.
Kendin yendiğin yenildiği zaman neden paradan bahsetmiyorsun?
Allah, bu gerçek.
Ya bir kez de bir kez de de ki güzel gol.
Allah Allah.
Bak hayır, güzel bir yorum yap.
Ha güzel. Evet.
De ki ta- taktik, strateji güzelmiş, beğendim.
Ya tamam da zaten rahat rahat yenmesi lazım.
Son vuruş güzel filan, ne bileyim.
Ya yere git işine hadi be manyak. Evet, ilk yarı iki sıfır Fenerbahçe galibiyeti. İkinci yarı herhalde bir iki bir iki gol daha olur.
Evet, ikinci yarı başladı arkadaşlar. İlk yarı biraz hafifsel bir hastalık söz konusu oldu. Ama maçı çekmemek de istemiyorum. Sonra, sonra yanlış anlaşılıyor. Maçı izliyoruz zaten de bazı maçları atmıyoruz sadece ama her maçı izliyoruz. Mümtaz Reis şu andaki Fenerbahçe Beşiktaş'ı yener mi diyorsun?
Ya bana göre Beşiktaş'ı yener Fenerbahçe. Rahat rahat yener.
İnönü'de.
Hiç zorlamadan yener. Söylüyorum ben, Fenerbahçe'nin Antep'e üç dört gol atması normal. Berabere kalması bile anormal. Bırak yenilmeyi.
Aa, kaçırdıkları pozisyona bak.
<laughs> Kale. Oradan iki metreden kaleciye veriyor topu.
Oy, oy yatırdı, yatırdı.
Ya yatırdı hikaye o. Korner.
Çarpmasa.
Ama buradan çözemiyorsun.
Var var.
Var burada.
Var var var. Sıkıştırmışlar.
Var var.
Oo!
Oo! Faulün ağa babası ya.
Hem de sarı kart.
Sarı kart var ya.
Sarı kart da var.
Ayıp ya. Olmaz böyle şey kardeşim ya. Hakem Allah'ın aşkına bak, yemin ediyorum sana ya. Ya yazık ya, yazık böyle şey. Ya hakikaten sizin futbol bilginiz yok. Ben kasıtlı yaptığınızı tahmin etmiyorum da. Gerçek söylüyorum, sizin futbol bilginiz yok ya. Siz futboldan bir habersiniz. Demek ki sizi yetiştirenler de futbolu bilmiyor. Ya sen buna nasıl çalmazsın ya? Sen dalga mı geçiyorsun bize ya?
Oğuz kaleci kaleye gidiyor. Oğuz kaleye baktı. Oğuz'un aşırtması son anda. yüzde doksan dokuzluk gol şansı Kevin Rodriguez.
Ne yaptı gördün mü ne yaptığını? He? Bu şimdi faul değil mi? Ne yaptığını gördün mü? Bir daha bak bakalım.
Tamam gördüm canım, verdiler ya faulü.
Eee?
Faulü verdi zaten.
Faul değil, sarı kart. Ne faulü?
Bilerek böyle yapan adam ne yapacak? Yani o başka bahaneye de gelir terbiyesiz.
Kozlowski pasını verdi Kaba. Yusuf En-Nesyri.
Kontrol sıfır ya bu adamdan.
Nesyri'de mi?
Vallahi.
Tabii canım. Ben tutmuyorum Nesyri'yi ya.
İsmail'in pası. En-Nesyri vurdu.
Ya bunları sen kaçırıyorsan nasıl forvet oluyorsun sen?
Tabii ya.
Bunları nasıl kaçırıyorsun sen ya?
Ya Nesyri o, ya söylüyorum geldiği günden beri. Nesyri Fenerbahçe'nin forveti olamaz. Öbürü de olamaz.
John Duran.
Duran. Durmaya gelmiş.
Orta geldi. Kale sahası içine doğru. Sana uzaklaştırdı yine. Talisca'nın vuruşu. Kaleciden dönen top. İkinci hamle. Üst direkten geri geldi. Yakın mesafe. Atak devam ediyor. Burak Bozan. Pozisyonda vuruş üst direkten geri geldi.
Yine çıkmış ya. Ya da ben mi ölçemiyorum baba?
Pozisyon fark. Talisca geliyor. Talisca.
Hap ver, hap.
Talisca. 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 Nefis bir gol. Harika bir gol. Ölçtü, biçti, attı. Anderson Talisca.
Kaç?
Hap ver. On dört On dört buçuk diyorum ya.
Ne hap vereceğim kaç diyorum.
on dört sekiz.
Gaziantep.
Bak buradan ölçüyorum on üç nokta üç yedi.
İşte Oosterwolde'nin yerde kaldı.
Niye?
Ben ölçemiyorum demek ki ya.
Bu ölçemiyor demek.
İlacı alacak ondan sonra şey olacak iyice düşecek.
Daha demin.
Kafayı mı yediniz siz ya? Ay.
E ne bileyim ya Allah.
Senin yüzünden hep ya. Benim uykusuzum o zaman ben.
Aa, uykusuzsun tabii.
Fenerbahçe'nin
Başım ağrıyor.
Bir de yo psikolojim bozuk benim anne.
Süper Lig'deki son iki frikik golü de
Depresyondayım.
Salak tansiyonun yüksekliği normal.
Talisca'dan geliyor.
Bakalım gösterecek mi kırmızıyı?
Döndü. Varda izledim diyor.
Bana göre kırmızı.
Kırmızı kart çıkacak.
Kırmızı ya.
Elini cebine götürüyor ve kırmızı kartını gösteriyor.
Bana göre kırmızı dedim, söyledim bak.
Oo.
Burada yerde kalmıştı.
Direkt kırmızı ya, Allah Allah. Hiç tartışmam bile.
Maçın hakemi avantajı bıraktı. Fenerbahçe hatasında ama Talisca, Talisca yayın üzerinde.
Adamı kırılır ya.
Anderson Talisca!
Talisca mükemmel gol! Mükemmel gol!
Anderson Talisca!
Talisca! seksen sekizinci dakika.
Beşiktaş'taki oyunu yok dedi.
Anderson Talisca!
Mümtaz Reis, ben demedim. Talisca çok iyi bir oyuncu dedim her zaman.
Ama
Harikulade.
Eski Beşiktaş'taki tabii ki
tamam fark
Oyuna son
de oyun değil
etmez
girdi.
ama
be.
Ceza sahası dışından nefis goller.
ayağı hala aynı ayak. Sol ayağı öldürüyor.
Anderson
Ne olur çıkmayın biraz taşak geçelim diyor.
Terbiyesiz herif.
<laughs>
Bir de onların sahası ha.
Ayıp ya, ahlaksızlık ya.
Baba bunu herkes der. Biz de diyoruz. Ne olacak?
Ne diyeceksin ya Allah Allah.
İsmail.
Sana koydukları zaman geç söylesene onları.
Szymański maçın hakemine çarptı.
Tamam olsun. Biz de ilk oyuncu söylüyoruz.
Allah Allah.
Millet stres atıyor. Bırak ne diyecekler baba? Hiçbir şey demeyecekler mi?
Tamam siz şimdi Fenerbahçe'yi yenerseniz
İsmail. Nene'ye doğru atmak istedi.
Evet.
siz de aynısını söyleyin.
Siz de öyle deyin. <laughs>
Onun arkasına. Nene karşı karşıya. Nene kaleci uzandı. Burak uzandı.
Ben ne dedim?
Burak Bozan.
üç dört atar dedim.
İkinci yarıda iki gol daha olur dedim. Dört, dört olur dedim.
Baba, baba, babam bu işi biliyor.
En az üç dakika gösterildi.
Dört olur dedim ve dört oldu.
Babam bu işi biliyor oğlum.
İlk kez Antep deplasmanında Levent.
Ay ay ay.
Ya orayı kapattın, karardı bunları.
Ortası dışarıya doğru.
Biz ışıkları değiştirelim ya.
Fred gelişine vurdu.
Aa beş oldu.
Direkten döndü. Kaleci kurtardı.
Aa yüzde yüz.
Neler kaçıyor neler.
Ne oldu?
Bu ışıkları değiştirelim.
Önce direk sonra kaleci.
beş oluyordu, kaçtı.
<laughs> Yok.
Oscar Boyle'ye bugün geçit vermedi.
Bu ışıkları yüzde yüz değiştirelim ama böyle ışık mı olur? Onu kapatınca direkt kapkaranlık oldu ya.
Ne direk ne Burak. Sayın Saadettin Saran'a tezahüratlarda bulundu. Hemen protokol tribünün üzerinde anlatıyorum maçı.
<laughs> Saadettin Saran kazanmış sanki.
Sayın Başkan da kalktı, taraftarı
<laughs>
Evet o kazandı.
selamladı.
Ya ne alaka ya, bırakın bu işleri.
Nasıl ne alaka baba?
Allah aşkınıza ya.
Ve son düdük. Atilla Karaoğlan
Evet
Yani Ali
Gaziantep'te maçı bitirdi.
Gaziantep sıfır, Fenerbahçe dört.
Maç bitti.
Kim kazandı ya?
yani Ali Koç olsaydı kazanmayacak mıydı Antep maçını?
Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Fenerbahçe dört.
Ondan değil ya. Artık hani ona destek
Ee,
Zorlu
veriyorlar.
ya tamam da yani.
deplasmanda farklı kazandı Fenerbahçe.
O anlamda. Evet Fenerbahçe'nin bu galibiyetini neye bağlıyorsun babacığım?
Kilidi açan En-Nesyri,
Gaziantep iyi.
Gücü, gücü yok yani.
maçı bitiren Talisca.
Yok Gaziantep aslında iyi geldi buraya kadar.
Antep'in gücü yok bak. Yok canım, kendi ayarındaki futbolcular takımlara göre geldi yani.
Domenico Tedesco ve Fenerbahçe futbolcular.
Ne alaka ya? Galatasaray'la Fener bu ligin üstünde.
İlk yarı iki, ikinci yarı iki,
Onu söylüyoruz.
Beşiktaş Fenerbahçe maçı.
iki direkten dönen top, Burak Bozan'ın kurtardığı
Bak bu daha deminki pozisyon.
Aa,
toplar
yüzde yüz hop bunu da çıkarttı kaleci.
evet. Oo.
beş oluyordu.
ve dört sıfırlık maç sonu.
Yani kardeşim o işte yani hiç belli olmaz.
Beşiktaş Fenerbahçe ne olur?
Beşiktaş oynamaz oynamaz.
Üçüncü kez
Fener maçında oynayacağı tutar. Oynayacağı tutarsa eğer e, Fener de rahat rahat maç kazanamaz o zaman. Yani.
<laughs> Rahat rahat kazanamaz mı Allah razı olsun. O zaman Fenerbahçe yine kazanacak diyor.
Yani normal şartlarda kazanması lazım ama belli olmaz işte yani.
Kimin kazanmasını istersin?
Ben Beşiktaş'ın tabii ki kazanmasını isterim de yani. Ama Fenerbahçe daha kuvvetli Beşiktaş'tan.
İçinden geçen bir skor var mı?
Fenerbahçe galip gelir diyorum ben. En az iki sıfır.
Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız diyeceğim ama bugün kötü video olduğunu düşünüyorum.
iki bir. iki bir, iki bir alır.
Kusura bakmayın. Yani sizleri kırmayayım diye bu videoyu atacağım. Birazdan yapacağım. Bu videoyu geceleyin de yetiştiririm inşallah. Mümtaz Reis kanalından Beşiktaş Fenerbahçe maçı gelecek. Benim Cengizhan Beller kanalından Stat Vlog videosu gelecek.
Fenerbahçe hak ederek kazandı bunu değil mi? Ayrı kaldı.
Beşiktaş Fenerbahçe maçı. İnşallah güzel videolar olur. Destek veren herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.
Yalnız Fenerbahçe'nin bir penaltısı verilmedi. Onu da söyleyeyim.
Ya baba dört atmış onu da söylüyorsun.
Yani.
Bak Fenerbahçe bunu yenilirken söylemen önemli.
O niye öyle bir şey ol?
Fenerbahçe dört atmış. Yalnız Fenerbahçe'nin de hakkı yenildi.
E verilmedi. Bir penaltı.
Ya onu herkes söyler.
Ya olur mu kardeşim, sen ne alaka ya?
Sen şu bahis oynayan hakemlerden biraz bahset.
Yani inşallah.
Galatasaray maçında bahis oynamışlar galiba.
Ya bırakın Allah aşkınıza ya. Bundan sonra her maçta söyleyecekler. Laf mı? Bu hakem acaba oynadı mı diye. Laf mı yani?